Dünyanın en gizemli hacker grubu. Bir gecede milyarlarca doları yok etti. Beğenip abone ol, hikayenin karanlık tarafına iniyoruz. Bugün sana dünyanın en tehlikeli hacker grubu olan Lazarus'u anlatıyorum. Evet, söylentilere göre doğrudan Kuzey Kore devletine bağlılar. Amaçları ne mi? Basit. Dünyanın en büyük kripto borsalarını ve merkez bankalarını soymak. 2014'te Sony Pictures'ı çökerttiler. 2017'de WannaCry ile yüz binlerce sistemi felç ettiler. Ve bu sadece başlangıçtı. Geçtiğimiz aylarda Dubai'deki bir kripto borsasına saldırıp binlerce Bitcoin çaldılar. Evet, milyonlarca dolar buhar oldu. Sence bu grup durdurulabilir mi? Yorumlara yaz.
Uzmanlar diyor ki, bu kadar profesyonel, bu kadar gizli çalışan bir ekibi durdurmak neredeyse imkansız. Çünkü arkalarında bir devlet gücü var.
Bugün Lazarus, yarın belki de senin kullandığın bir uygulama, bir banka veya bir borsa hedefte olabilir. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.